Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in bu haftaki indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Ahir markasına ait bin gram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirinin fiyatı altmış T L. Vera marka bir litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı otuz iki elli. üç litre ağırlığındaki Rinso sıvı deterjanın fiyatı otuz T L. Yöremce markasına ait bir kilo ağırlığındaki nohutun fiyatı yirmi üç yirmi beş. Torku marka bin gram ağırlığındaki küp şekerin fiyatı yedi kırk beş. Torku markasına ait toz peynirin fiyatı kırk beş T L. üç yüz elli gram Torku marka dana kangal sucuğun fiyatı otuz dört elli. bin gram ağırlığındaki Özçorum mantısının fiyatı on üç T L. Vera beş litre ağırlığındaki petal çiçek yağının fiyatı yüz kırk yedi T L. yedi yüz yirmi gram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi üç yirmi beş. altı yüz seksen gram karışık turşunun fiyatı altı T L. on kilogram ağırlığındaki Alo toz deterjanın fiyatı doksan dokuz elli. iki kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı yirmi bir elli. bir yağ iki litre ayçiçek yağının fiyatı seksen dokuz elli. Çokça marka bezelyenin fiyatı beş yetmiş beş. Ürünler hakkındaki yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Torku marka beş yüz gram ağırlığındaki helvanın fiyatı yirmi sekiz T L. bir litre içim marka laktozsuz sütün fiyatı on T L. Sinangil marka bir kilogram ağırlığındaki tahıllı ekmek ununun fiyatı on beş yetmiş beş. üç yüz elli gram ağırlığındaki Mutlu markasına ait makarnaların fiyatları yedi kırk beş. Vernel yumuşatıcının fiyatı yirmi beş T L. bir litre ağırlığındaki bir yağ marka ayçiçek yağının fiyatı elli bir T L. Dardelen tondan ton balığı da var, fiyatı yirmi bir yirmi beş. Renkliler için yedi kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait deterjanın fiyatı seksen T L. bir kilogram ağırlığındaki Gizli Bahçe Doğadan çayın fiyatı otuz iki T L. Öncü markasına ait bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı kırk yedi T L. Tane süt mısırının fiyatı dokuz elli. Bir Şah marka bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı yedi T L. Yöremce marka bir kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. bin dokuz yüz elli gram ağırlığındaki bu pilişten bütün tavuk çeşitlerinin fiyatları yirmi beş T L. bir litre ağırlığındaki Asperox Sarıgücün fiyatı on yedi T L.
Tat markasından altı yüz seksen gram bezelyenin fiyatı on bir T L. bin ile bin iki yüz yirmi beş gram ağırlığı aralığındaki pirinç bonfilelerin tabakları yirmi sekiz T L. Öncü markasından sekiz yüz otuz gram salçanın fiyatı on iki on beş. yedi yüz elli milim Fairy losyon bulaşık deterjanının fiyatı on iki T L. Lavanta kokulu Vernel yumuşatıcının fiyatı yirmi beş T L. Yöremce markasına ait bir kilogram ağırlığındaki Osmancık pirincin fiyatı on üç T L. iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağının fiyatı altmış dört elli. beş litre ağırlığındaki temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. Finish Costa leke çıkartıcının fiyatı otuz T L, ürün bir litre ağırlığında. iki buçuk litre ağırlığındaki Yumoş sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. A yüz bir marketlerde satılan iki kilogram ağırlığındaki geleneksel buğday ununun fiyatı on dokuz T L. Ünal marka iki yüz elli gram eski kaşarın fiyatı yirmi beş T L, mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kocatepe markasına ait yüz gram ağırlığındaki Türk kahvesinin fiyatı on yedi T L. Mistral markasına ait bir kilo kağıt havlunun fiyatı yirmi yedi T L. Heinz marka ketçapın fiyatı sekiz elli. altı adet Sarı Kız markasına ait maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. A yüz bir marketlerde iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları altmış altı elli. bin gram ağırlığındaki yayla çiçek balının fiyatı otuz altı T L. Siyahlar için Yumoş markasına ait sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. Yöremce markasından iki buçuk kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı elli T L. üç bin yedi yüz elli milim Domestos çamaşır suyu Ultra'nın fiyatı otuz beş T L. Torku marka bir litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı beş T L. dört kilo ağırlığındaki Alo toz deterjanın fiyatı altmış T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Altın Başak marka Labneli kraker sandviçin fiyatı on dört T L. Yayla markasından iki kilogram ağırlığına sahip pilavlık pirincin fiyatı otuz beş elli. Torku markasına ait olan bir litre ağırlığındaki laktozsuz sütün fiyatı on T L. dört litre ağırlığındaki acı çamaşır suyunun fiyatı yirmi iki T L. Duru marka dört adet duş sabununun fiyatı yirmi T L. beş yüz gram ağırlığındaki S-Boy siyah zeytinin fiyatı yirmi T L. yirmi iki adet Fairy marka bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yetmiş T L. Eti markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki yulaf ezmesinin fiyatı on beş T L. beş yüz gram ağırlığındaki dondurulmuş dana köftelerin fiyatları kırk yedi T L. Torku markasından bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütlerin fiyatları dokuz elli. Finish markasına ait bulaşık makinesi kokusunun fiyatı on iki T L.
dört yüz elli milim Domestos marka banyo temizleyicinin fiyatı yirmi altı T L. Beşler marka üç yüz elli gram ağırlığındaki Danalı Kangal sucuğun fiyatı otuz iki T L. Bolmix marka yedi yüz gram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı on beş T L. iki yüz elli gram ağırlığındaki Aptamil dört bebek devam sütünün fiyatı altmış yedi T L. bir kilo ağırlığındaki Ofça çayının fiyatı otuz altı T L. İpana markasından diş macunu da var A yüz bir marketlerde bu ürünün fiyatı yirmi T L. Doğuş marka bin gram ağırlığındaki çayın fiyatı otuz altı elli. Piril marka bulaşık deterjanının fiyatı yirmi üç T L. Damla markasına ait altı adet maden suyunun fiyatı dokuz yirmi beş. Çiçeğin marka yedi yüz elli milim krem temizleyicinin fiyatı on T L. on adet üç katlı Kullanat yüz maskesinin fiyatı dört yirmi beş. Torku markasına ait bir litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı beş on beş. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, bu ve buna benzer videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burcu markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki salça domatesin fiyatı on iki T L. dört yüz gram ağırlığında Marmara Birlik markasına ait siyah zeytinin fiyatı yirmi dokuz T L. üç yüz altmış gram ağırlığındaki fıstık ezmesinin fiyatı on yedi yetmiş beş. Torku marka bin gram ağırlığındaki küp şekerin fiyatı yedi elli. bin gram ağırlığındaki Yöremce markasına ait beyaz nohutun fiyatı yirmi üç yirmi beş. Bir yağ marka beş litre ağırlığındaki ayçiçek yağının teneke fiyatı yüz altmış beş T L. Bisküvi kremalı karadutlu Halley'in fiyatı on iki elli. üç litre ağırlığındaki Rinso marka sıvı deterjanın fiyatı otuz T L. Doktor Oetker'den puding çikolata parçalarının fiyatları beş yetmiş beş. Çerezze marka karma mısır cipslerinin fiyatları beş elli. bin gram ağırlığındaki Nescafe'nin fiyatı on yedi T L. Banyo ve mutfak temizleyici jelin fiyatı on yedi T L. Bisküvi kremalı kakaolu Oreo'nun fiyatı yedi elli. Frambuazlı pasta sosunun fiyatı yirmi elli. bin gram ağırlığındaki Erpiliç'ten çıtır filetonun fiyatı kırk dokuz T L. bin üç yüz milim Merner marka konsantre yumuşatıcının fiyatı yirmi beş T L. dört litre Faks sıvı sabunun fiyatı yirmi beş T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, bu ve buna benzer aktör ürünler için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki kilogram ağırlığındaki Yayla marka ithal pilavlık pirincin fiyatı yirmi sekiz T L. Onlu mikrofiber temizlik bezlerinin fiyatları otuz T L.
bin milim Porçöz kireç çözücünün fiyatı on bir T L. Doktor Oetker'den dondurulmuş pizzaların her birinin fiyatı otuz T L. Gillette Blue üçlü tıraş bıçağı setinin fiyatı otuz sekiz T L. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, bu ve buna benzer aktüel ürünlerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.